Alanında en ciddi, en dürüst, sizlere en net bilgiyi veren, en tecrübeli, bu alanda bir numara olan Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa E K P S Gazi Hoca. yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki Cuma akşamı herkese hayırlı, mübarek Cuma günleri dilerim arkadaşlar. Ee, üç dört gündür çeşitli, e, arkadaşlar beni arayarak hocam yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Aralık günleri dört gün boyunca engelli atamaları için Twitter'da etkinliğimiz olacak. Lütfen destek verir misiniz? Yönünde çağrılar yapılıyor. Özellikle bizim, e, Kocakafa e, grubundaki arkadaşların etkinlikle ilgili destek olmalarını istiyordu. Aslında ben sabah bununla ilgili uzun bir yayın yapmayı planlıyordum ama bugün Milli Eğitim'de işlerim vardı. O yüzden yetişemedim. Bu saatte bir yayın açtım. Videoyu izleyen tüm arkadaşlar, ister engelli olsun, ister engelli olmasın, engelli aile yakını olsun, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Aralık günleri dört gün boyunca engelli atamaları ile ilgili Twitter'dan etkinlikler olacakmış. Ve ben kapak resmini de koydum. Desteklerinizi kendiniz için, benim için değil, ben orada herhangi bir şey ve bağlantım yok. Sadece arkadaşlar istedi. Kendiniz için sosyal medyada ne kadar güçlü olursanız hakkınızı o kadar çabuk alırsınız. Cumartesi, hadi cumartesi olsun. Yarın saat iki ile üç arası canlı yayın yapacağım. Bu canlı yayında E K P S S'deki meslekler, nitelik kodları, o çokça sorulan altı yüz yirmi beş yani bilgisayar işletmenlik kodu veya meslekler, ilahiyat mezunları, mühendisler, avukatlar, sosyal hizmetler, tıbbi sekreterler, psikologlar, sosyologlar, sağlıkçılar, sağlıkçılar bayağı bir sistem yapıyor maalesef, veterinerler ve öğretmenlerle ilgili temel iki bin on ikiden bugüne kadar bir değerlendirme yapacağım.
Yarın cumartesi yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki, bir veya iki saat önceden yayın açacağım. E K P S S'de hangi meslek daha şanslı, hangi meslek daha alım yapılıyor, atamalarla ilgili bunları genel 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 söyledik. Arkadaşlar işte atama yok, atama Şubat'ta değil, biraz daha işi rehberlik boyutuna döküp nitelik kodları ve mesleklerle ilgili bir e, konuşma yapacağım. Beklerim. Tekrar ifade ediyorum sevgili arkadaşlar. yirmi üç, yani bugün başlamış herhalde. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Aralık. dört gün boyunca engelleri, engelli atamaları için Twitter'da etkinlik olacak. Ne kadar çok olursanız o kadar destek sağlarsınız. En son birkaç arkadaş aradı ama en son İlker Tekin atmış. Engelli Hakları Savunucuları Platformu kurucu üyelerindenim diyor. Kendisini tanımam. Herhalde daha önce görüştük. Etkinliğe destekler misiniz dedi. Gayet güzel, hoş, iyi bir insana benziyor. Biz de destek olalım dedik. Ne kadar sosyal medyada destek olursanız, ne kadar sosyal medyada kendi çıkarlarınızı savunursanız o kadar iyi olur. Şunu da ifade edeyim arkadaşlar. Bu etkinliğe Twitter'dan hangi hashtag ile katılacak veya nasıl katılacak videonun altına yazarsanız, ben o konularda fazla sorumluluk almak istemiyorum. Pardon, yayın gitti. Videonun altına yazarsanız ona göre insanlar destek işi izlesin. Ama yirmi altısına kadar devam eden bu dört günlük Twitter etkinliğinde arkadaşlar destek olun. Sosyal medyada kimselere küfür etmeden, kimselere hakaret etmeden, kimseleri aşağılamadan her türlü destek çalışmasını yapabilirsiniz. Sonuçta hak sizin hakkınız. Atama sizin hakkınız. Atamalar inşallah hayırlısıyla bir an önce ortaya çıkar ve insanlar ona göre kendi bir yol çizerler. Şunu ifade edeyim. E, sayısal değerlerle ilgili çok fazla bir karmaşık var arkadaşlar. Yarın olmazsa onlarla da ilgili bir çalışma yapalım. E K P S S iki bin yirmi ikiye doksan bin küsür kişi başvurdu. seksen altı bin kişi sınava girdi ve bunun yaklaşık elli beş bin elli altı bin kişisinin puanı hesaplandı. seksen altı elli altı bin, yaklaşık otuz bin kişi sınavda sıfır puan çekip, yani en az bir net yapmadığı için Puanları hesaplanmadı. O yüzden atama bekleyen kişi elli altı bin kişi sayısı. Tabi bu elli altı bin kişinin de en iyi ihtimalle atanacak kişi sayısı öğretmenler dahil on bin, on iki bin, on dört bin, on beş bin olsun. Maalesef kaybeden kişi sayısı otuz beş bin artı o aradaki otuz bin, yani puanları bir tane doğru bile yapmadan puanları hesaplanmayan arkadaşlar. E K P S S Türkiye'de K P S S dalında bana göre şu ana kadar bozulmamış. Çünkü mülakat yok. Ha, bir sürü eksikler sayabilirim. Adaletli değil, eyvallah. Bozulmamış bir sistem ve e, alım yapılıyor. Biliyorsunuz K P S S ile lise ön lisans, lisans alımları yapılıyor, başladı. Milyonlarca insan sınava giriyor. Alınan kişi sayısı üç bin, dört bin. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Yarın yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki saat on dört ile on beş arası, üç ile dört arası E K P S S'deki nitelik kodlarını, meslekleri, hangi meslekler daha avantajlı, hangi e, branştakiler daha avantajlı, ortalamaya göre bir konuşma yapacağım. Beklerim. Allah'a emanet olun. Twitter etkinliğiyle ilgili arkadaşlar da videonun sonuna e, etkinlikle ilgili bilgileri yazarsanız ben onları başa tuttururum. Bu video tamamen Twitter etkinliğine destek amaçlı hazırlanmıştır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.